Yani kanka bir Nova'dan başka bir yer yok bizim gideceğimiz.
Altımızdakilerle beraber atladık. Beraber gidiyoruz.
Buyursunlar gelsinler. Sol tarafı almak daha mantıklı sanki. Kime sıkan lan?
Şurada.
Düşman görüldü.
Ha, ses alıyorum ben.
Kask gerek. Hadi vereyim ben. Bir baygın mı?
Uzaktan bir baydım. Kaskım yeleğim yok. Yoksa oynayacağım da. Oo. Arka tarafa da bir inen olmuş.
Yol. Aa, şurada şey var. 3 kat.
Düşman görüldü.
Ha, gördüm birini. Birinin kafasını alamadım. Kanka.
Yakın bana.
Biri de şu. Ha, orada.
Marked Düşman görüldü.
Aşağıda mı?
Bir baygın. Bir baygın daha.
Kanka şurada öbürü de geldi ya.
Düşman görüldü.
Aa süpersin. Bir daha var. İki takım var. Oğlum bu, ne oluyor lan?
Kanka ben anlamadım burada ne olduğunu.
Oğlum kanka efsane oynamadın mı ya?
Ya.
Bende fişek var. Fişek hemen al da al.
Sen geri gelemiyorsun değil mi?
Yok.
Oğlum pinge bak. Ödüm koptu lan. Araba geldi.
Arabayı alacak lan herhalde. Yolda gitti. İşte bu ya. Benim istediğim abiden bu ya.
Kanka seni tutamadım vallahi, kusura bakma ya.
Yok yok kanka.
Yani tutacağım bir ortam oluşmadı. Bazen burada baka giriyor, atlayıp şey yapıyor ya.
Vallahi, hadi be, işte böyle yapıyor.
Buna sağdan çıkmayacağım kanka.
Hah tamam, çıkıyor kanka. Vallahi Groza geldi lan kanka. Çok kastı lan. Alanı bu tarafa falan vermez değil mi lan? Vallahi verebilir de. Geçelim ya, böyle oyun bitmez ya.
Yapma, teker patlama. İyi lan kanka. Evde miymiş?
Bunlara var ya, oynayasım var.
Arkalanabilirsin. Biraz beklemen lazım kanka.
Ya ben dedim ya, çok kastı orada.
Hadi bay.
Ya hak! Hassasiyetlerim çok yüksek geliyor kanka şu anda bana.
Evet. Oğlum sen Steam iyi oynuyorsun ha. Ben Steam bot bölümünü geçemedim ya.
Kanka eline alışınca oluyor ya. Ha zor, çok zor da. Verdin AVM'yi. Avuk. Avuk mu oynayacağız? Oynayamayız ya. Mermi falan uğraşamam şimdi. 6x atmasam avuk Groza yapardım ama.
He. Allah Allah.
Buradan mermi izi geldi ya kesin ya. Gördüm. Haritada gördüm yani.
Nereden gel?
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Bu kadar kötü yakalanır mı ya? Oğlum nereden? Oğlum öyle bir açı yok ama.
Sanki.
Ha iki tane MG varmış ya. Kanka adam ağaç arkasında vurmuş beni. Neyse bunu atarım, görürsün videoda. YouTube acemilik attık, bir beğeni atarsınız artık.